Ne diyoruz? Şarköy elli dokuz.
elli dokuz.
elli dokuz.
Gene bekleriz.
Şarköy elli dokuzu mutlaka takip edin. Abone olun.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy. Şarköy elli dokuz.
Evet, ne diyorduk?
Şarköy elli dokuz, bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet. Hüda ne diyorsa doğru söylüyor. Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar araç yoğunluğunu? Yani sokak araç dolu. Saat altı buçuğa geliyor sanırım, altı yirmi, <clears throat> altı yirmi falan. Şuradan karşıya geçerken çok çekiniyorum ya. Normal saatlere çok acayip yoğunluk oluyor orada.
Merhaba.
Merhaba. <clears throat> Sabah erken saatlerde temizlik yapanlar da var mekanlarda. İstanbul Simit'ten buraya kadar börek kokusu geliyor.
Güneş batar, Deniz susar, martılar uzaklarda ağlar. Şarköy'de bir rüya baş.
Birazdan Çorbacı Yaşar'a gideceğim. Yurt dışından bir takipçimiz WhatsApp'tan bana yazdı. Saat yedide orada buluşacağız. Daha erken olduğu için ben de bir iskele turu yapayım istedim. Güneşin doğuşunu falan çekeriz diye. Ki güneş doğmuş.
Hasan Demir kamerayı açar. Rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her karede hayat taşar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi.
Çaparaya çıkmış bir sürü tekne var. Oo. Şöyle üşenmeden sayacağım arkadaş. Bir tane orada var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi iki tane tekne var. Balığa çıkmış. yirmi iki. Evet.
Gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi. Hasan Demir kamerayı açar. Rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her karede hayat taşar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır
Allah'ım sana çok şükür olsun ya Rabbim. Şurayı bir ara çekmişler, üstünde çadır falan var.
Güneş batar, deniz susar, martılar uzaklarda ağlar. Şarköy'de bir rüya baş.
Şarköy uyuyor.
Şarköy elli dokuz, her anında bir iz.
Birkaç arkadaş da koşuyor.
Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi. Hasan Demir kamerayı açar. Rüzgar konuşur, dalgalar
Atatürk Caddesi'ni böyle boş görmek bu saatlerde ancak oluyor.
Şarköy elli dokuz, her anında bir
Gün içinde burası böyle hayatta boş olmaz. Dün bir ara şuradan geçmek zorunda kaldım. Adım atacak yer yoktu adım. Zor geçtim.
YouTube'da bir kapı açılır, her video bir dünya, ruhu sarılır. Şarköy'den selamlar, kalp ısınır. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi.
Allah'ım sana çok şükür olsun ya Rabbim.
Hasan Demir kamerayı açar. Rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her karde hayat taşar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi.
Bu saatte zaten bir de çorbacılar açık oluyor genelde. Ve pastaneler falan. Onlar işte poğaça moğaça falan yaptıkları için. <clears throat> Yanık. Kül kokusu geliyor yanık. Yine mi bir yerde yangın var yoksa?
Güneş batar, deniz susar,
Selamünaleyküm. Sağ ol yaşarsanız.
Ne oldu bu adama?
Anlaşma o kadardı ya.
Günaydın. Belki senin adam görmüş seni sahilde mahallede de.
Bitti. Ee, ne yapıyorsun, iyi misin?
Dedim bir rahatsızlık var acaba?
Sağlığın saati yerinde mi?
İyi be, siz nasılsınız, iyisin?
Allah'a şükür ben de iyiyim.
Yengem nasıl, iyi mi?
O da iyi.
He.
Sen iyisin.
Bizim komşu kalp krizi geçirdi. Dedim ulan dedim yenge mi rahatsız yoksa?
Kim? Kim o?
Şimdi
Hakan Sağlık.
Özkan abi var, onun oğlu.
Aa, öldü yoksa?
Tabii. İş olmadı be.
He.
Hastane şimdi. Sen takmış herifler.
Stent. Sende de var galiba değil mi?
Tabii abi, dört tane.
Çorbalar dört çeşit.
İyi tabii.
Ee, bir takipçim gelmiş, gelecekmiş. Ona buluşacağız burada.
Tamam tamam. Sen de orada dinlenirsin.
Beraber çorba içeceğiz. Yani dinleneceğim, oturacağım biraz. Patron arkada mı?
Serdar burada.
Vallahi ne yapıyor? O mu yaptı çorbaları? Çorbaları o mu yaptı? Hadi be. Evet. Çorbacı Yaşar'dan şimdi ayrıldık. Çorbamızı içtik. Takipçimiz kendisini çekmemi istemedi. O yüzden saygı duyuyoruz. O da arkadan geliyor, uzaktan el sallıyor bana ama uzaktan da olsa bir görüntü alamaz bir şey. Sen dedi tekerlen dedi bisiklet kullanıp video nasıl çekiyorsun dedi. İzle dedim o zaman değil mi? Gör nasıl çektiğimi. Bu şekilde çekiyoruz işte.
Evet, ışıklara çıktık ama hata yaptık biraz da. Bir takipçimizi daha memnun ettik en azından. Sağ olsun. Beraber oturduk, çorba, sohbet ettik, çorba içtik. Ben buradan kaçayım da. Burada en azından trafik ışıkları yok. Eve gidelim, şu videomuzu falan bir halledelim. Bugün kendime zaman ayıracağım, denize gireceğim. Hava da inşallah güzel olur. Şuradan bir geçmiş olalım. Allah'ım sana çok şükür olsun ya Rabbim ya Resulallah. Şarköy çarşı içi. Hayat başladı. Saat altı civarı. Buradan geçmiştim. O zamanlar bir hareketlilik yoktu ama şimdi yavaş yavaş hareketlilik başladı burada. İnsanların yoğun olarak gezmediği, dolaşmadığı yerlerden geçelim ki. Benim için gerçekten zor oluyor tek elle bisiklet kullanıp tek elle video çekmek. Şu an bir de güneşe karşı gidiyoruz. O da ayrı bir sıkıntı. Bunlar terlikleri gece buradan mı bırakıyorlar böyle, yoksa sabahleyin erkenden mi açıyorlar? Anlamış değilim yani. Allah Allah. Dükkanlar kapalı. Terlikleri geceleyin öyle bırakıyorlar galiba. Evet, Şarköy'ün sevilen simitçisi Cevdet Bey. Nasılsın efendim?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Günaydın, hayırlı işler.
elli dokuz, Hasan abi.
Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Cevdet abi simitleri almış. Yavaş yavaş aşağıya doğru iniyor. O şimdi sabah erken saatlerde Sevgi yolunun sonunda şok market önüne gider. Orada durur, orada satar. Ondan sonra sahile geçer. Kendine göre bazı yerler belirlemiş. Helal olsun adama. Adam bu yaşına rağmen hala mücadele ediyor.
Bir de adam burada yaşamıyor. Yani adamın memleketi Bilecik. Bilecik'ten geliyor yaz sezonu açıldığı zaman. Adam Bilecik'ten buraya geliyor. Burada simit satıyor. Geçimini sağlıyor. Yaz sezonu bitince tekrardan adam memleketine gidiyor. Bir nevi o da gurbette yani. Evet, bugün yeni bir takipçimizle tanıştık, sohbet ettik. Çorbacı Yaşar'da tanıştık. Şarköy'e gelip fırsat bulursanız sizlerle tanışırız arkadaşlar. Oturup sohbet ederiz, çay içeriz, çorba içeriz. Fırsat olursa tabii bir şekilde bana ulaşırsınız. Evet, videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bak.
Her video bir dünya, ruhu sarılır.